Tutarlı bir insan mısınız?
Hayır, değilim.
Nasıl yani?
Tutarsızım.
Hangi konularda?
Hangi konularda sordunuz cevaplayayım.
Aşk mesela, tutarsız mısın?
Aşk. Tutarlarsa tutarlıyım, tutmazlarsa tutarsızım.
Tutarlılık bekleniyor ya bizden aslında sürekli. Bak daha geçen gün bunu diyordun, şimdi başka şey söylüyorsun. Aa yolunu çizdin, değiştirdin gibi şeyler var. Oysa bu aslında zihnin işi tutarlılık. Yani bizim her an tutarlı olmak gibi bir doğamız yok. Biz zaten insan doğası gereği her anda farklı, her an yeniden yaratılan bir varlıksak eğer ve her şey öyleyse bizim her an zaten değişebiliyor olmamız lazım. Değişik olmamız zaten çok doğal bir şey. Yani ben bir gün önce başka bir şey düşünüp ertesi gün başka bir şey düşünebilirim ya da hissedebilirim. Tutarsızız zaten aslında. Tutarlı olduğumuzu zannediyoruz.
Kötü bir eylemmiş gibi konuşuluyor ya toplumda.
İşte bazen öyle bir üstümüzde yük oluyor ki yani hep aynı düşüncede olmalıymışız gibi. İşte biriyle yola çıktın, aa onu işte hiç ekmemeliyim mesela ya da işte yalı yolda bırakmamalıyım gibi şeyler oluyor. Oysa her an her şey değişebilir. Herkesin fikri, düşüncesi, hissi değişebilir.